Merhaba sevgili takipçilerim. Tutku'nun pratik lezzetlerinden andaloz çorbası tarifi. Yeni tariflerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Uygun bir tencereye üç yemek kaşığı yıkamış olduğumuz pirinçleri alalım. Üzerini geçecek kadar su ekleyip pirinçleri haşlamaya bırakalım. Haşlanan pirinci bir kenara alıp uygun bir tencereye bir yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Eriyen yağın içerisine üç yemek kaşığı un ekleyip unun kokusu çıkana kadar kavuralım. Daha sonra bir yemek kaşığı biber salçası ekleyip salçanın kokusu çıkana kadar kavuralım. Ardından yedi su bardağı soğuk su yavaş yavaş karıştırarak ekleyelim. Çorbanın topaklanmaması için soğuk su tercih ediyoruz. Kapağını kapatıp çorbayı kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayan çorbanın içerisine haşladığımız pirinçleri alalım. Çorbayı hemen servis etmeyecekseniz bekledikçe koyulaşabilir. Kıvamını açmak isterseniz azar azar sıcak su ekleyip çorbanın kıvamını açabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kekik ekleyip karıştıralım. Ara ara karıştırarak beş dakika daha kaynatalım. Söndürmeye yakın çeyrek demet ince kıyılmış maydanoz ekleyelim. bir iki dakika daha kaynadıktan sonra ocaktan alalım. Daha sonra kaselere pay edelim. Çorbamız hazır. Şimdiden tarifimi deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.